Merhaba. Bugün Toca Boca ile sohbet yapıyoruz. Yani Toca Boca'da ben eşyalar falan alırken veya yerleri gezerken sizinle bir konuşma yapacağım bugün. İşte bu yeni dizim hakkında neler düşünüyorsunuz diye bunu yorumlara yazın. Yani işte 6. bölümdeyiz ve her şey çok mu ani olaylı falan, çok mu olaylı oluyor? Onları falan yoksa çok mu enerjik verici, çok mu duygusal diye bunları lütfen yorumlara yazmanızı istiyorum. Bu ne? Hı. Hangisini seçtim? Evet. O değildi. Böyle oyunlar oynayıp sizinle bir şeyler falan düşüneceğiz. İşte konuşacağız. Mesela gününüz nasıl geçiyor gibi şeyler. Ne tür videolar çekmemi isterseniz bunları da yorumlara yazın. Hepsine bakıp kalp atacağım veya ya değil yani. Ve cevap vereceğim tüm yorumların hepsine. Şimdilik geçelim. Şimdi video hakkında ne düşünüyorsunuz diye onları soracağım. Mesela ben böyle edit yapmak istiyorum. Her karakter özel bir edit yapacağım. Bir de artık böyle karakterler yani bir de benim nedense çoğu kişi bu evde neden aynı eşyaları ve bu evi kullandığımı sormuş. Ben de ev eşyaları ne güzel. Ha, silinmiş söylüyor. Lan bu ev silinmiş. Yok ya, silinmiş. Ben de ev eşyaları gördüm lan yoksa. Ben de ev eşyaları yoktu. Aa, hayır hayır. Tamam. Biz onu boş verin. Böyle.
Burada çok fazla bir şey yok ya. Öyle. Burada da yok. Burada da aradığım yer işte bu film çekme senaryo yeri. Buranın içine yani içi çok güzel ve bana böyle daha lüks gibi bir şeyler geliyor. İçinden alacağım çok eşya var. Ve bugün belki akşam harika bir video gelebilir. O yüzden yani benim kanalımda bekleyin demeyeceğim tabii ki de. Niye bekleyeceksiniz? Manyak mısınız akşama kadar? Tabii ki yani sormuşsunuz bir de Subway Surf oyununda böyle neyse bir dakika. Anıların devam gelecek diye sormuşsunuz. Ha ben de tabii ki yanıt verdim. Tabii ki de gelecek. Ne? Ha bakın buradan da bir şeyler alabilirim diyecek. Bu telefon çok abartı olur. Ben de <gasps> elmas. Bunu üçünü şimdilik alalım. O, işte bak ben bu eşyalar yüzünden burayı çok seviyorum. Bunu içine koyalım. İkinci kata çıkabiliriz. Cevap verdim tabii ki devam gelecek diye. Orada mı kalmış? Nerede kalmış? Devam gelecek diye cevap vermiştim. Ha, öyle öyle kalmış. Bak. <laughs> Of ya çok heyecanlandım. Ona nerede unuttum. Nerede kalmıştım? Ha evet, ben de tabii ki de ona cevap verdim. Ne diyeceğimi unuttum. Of. Ha şimdi hatırladım. Devam gelecek tabii ki de. Ha ben yani onun hepsini hep Subway Surf oyunuyla yapmak istemiyorum. Değişik değişik oyunlarla yapmak istiyorum. Mesela yeni zeka bir oyunumuz çıktı. İnternetsiz oyunlar diye ben onları yükledim. Mesela onlarda da yapacağım. Yani farklı farklı figürlerle alsana bacım. Bunun eli zannettim. Ne oluyor lan? Bir sepet. Dur biz bunu alalım. Böyle hem de buradan kıyafet aldığımızda koyarız. <gasps> Tabii ki de. Renklerine göre bakayım. Almam. Alırım parlak. Alamıyorum.
Bu rengi değil, bunu da alayım. Bu ruju da alayım. Kırmızı ruj bulamıyorum hiçbir yerde. Ah. Bu renkten almış mıydım? Yorumlara yazın ya, ben bir. Ah, İnanamıyorum. Ah. Olabilir ya. Bunlar yani bulunur. İyi. Yok ya, o kadar da abartmayalım, yok. Film yani ben daha çok şey alırım diye düşünüyordum. Ana dur, ben de buna. Hadi ilerle. İlerle. Buldum. Ha bak, iki defa daha basacağım, bitecek ya. Pes. Ne oldu var? Tamam ya, bu kadar yeter. Buradan alacaklarımızı aldık. Tutamıyorlar. Tutamıyor. Dur kız, bunun içine koy ya. İçmiyor. Daha yani bir sürü yerden alacağım bir sürü şey var. Ve ben bu şeyi arkadaşlar yani 42. bölümde bu lise olayını bitireceğim. Ve yavaş yavaş düğünleri falan olmaya başlayacak. Yani bari buradan bir karakteri vereyim. <laughs> Çünkü sonra O ne lan? Tamam. Şimdi başka bir yere gidiyoruz.
Ve başka başka şeyler alacağız. Gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bunları yaptırırken, bak konuşurken, burada boş boş konuşurken bu kötü çirkin sesimle siz de gidip şuradan abone olun. Buradan videoyu beğenin ve şuradan da yorumlar neler düşündüğünüzü yazın. Yani Toca Boca Hayat Üniversitesi ile. Size güzel mi yeni filmin adı? Doğru vurabiliyorum. Şuraya da gittik. Köye gitmem asla. Çocuk ilkokulu. Lan bizi küfür ediyor. Of yani ben video çekmek istiyorum. Neyse hemen videomuza geçelim. Ya ben videonun devamını çekmeyi çok istiyorum ve canım sıkılıyor. İyi, az kalsın küfür edecektim. Neyse devam edelim. Abone olun. Birkaç ipucuları falan bulduk. <laughs> Nasıl yani? Yani sorun yok ama hafızasını kaybetmiş olabilir diye düşünüyoruz. Sakin olun lütfen. Önemli bir şey yok. Lütfen sakin olun. Peki nasıl buluruz? Yani nasıl geri düzelir? Kendi kendine birkaç anı yavaş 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 diyorum yani, bakın bir anda hemen hatırlatmaya çalışırsanız çok kötü olur. Yavaş yavaş hatırlamaya çalışır. Tamam. Birkaç gün böyle idare edin lütfen. Biz tekrar tekrar doktorlara götüreceğiz zaten. Tamam. Allah Allah. <laughs> Dursana kız. Abla. Abla. Ceren ağlıyor. Geldim Ceren ablacığım. Ne oldu? <laughs> Birileri bağırdı. Ablacığım tamam. Bak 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 bir şey olmadı. Bak bakalım Ceren'cim, sen niye ağladın böyle? Korkmuştu biraz ablası o yüzden.
Bu eşyaları yerleştirelim. Şöyle asalım. Evet ablacığım yatıyor. Biz de böyle üstümüzü bir değiştirelim. Hadi gelsene sen de. Ah, geldim. Üstümüzü değiştirelim bari. Uyudu mu? Uyudu. Hadi gelin kütüphaneye geçelim. Çok güzel olmuş ya bura. Aynen ben de çok beğendim. Bir de gelin kütüphaneye geçelim. Dur şunu kapatalım. Of ya, bir şey söyleyeceğim. Uzun zamandır film izlemiyoruz. Film izlesek, evet. O zaman televizyonumuz burada ve bardaklarımızı alalım. Benim bardağım vardı da zaten. <laughs> Uf, peki Hatice ya nasıl geri iyileşecek? Onu biz de bilmiyoruz. Şimdilik böyle duralım. Kalkın ya. Kalk. Hah. Ne oluyor? Siz de kimsiniz? Yoksa müdür mü geldi lan? Oğlum, müdür kızdı.
Sonra bu da bir öğretmen yani, kalkın. Siz niye odalarınızda değilsiniz? Ha? Niye? Hocam burada uyuyakalmışız. <sighs> Benim kim olduğumu sormayacak mısınız? Yo. Soyduş. Kimsiniz? Oh tamam Serdar hocam. Ben öyle bir şey demedim ki. Ben sınıfımızın yeni öğretmeniyim. Ve geçin içeriye. Bu da yeni bakıcınız. Galya Hanım gitti ve bu geldi. Şu eşyaları da alın ayrıca. Alın ya, ayrıca o eşyaların orada ne iş var? Allah tamam ya. Ya şey bir baksana Ceren'e. Tamam. Ceren. Günaydın. Şeyda abla. Gel bakalım senin üstünü değiştirelim mi? Olur. Sen şimdilik burada tablete bak, ben geliyorum. Geldik. Bakalım. Bak, bak eşyalar var. Sen git. Tamam. Oturun. Şimdi bir arkadaşınız eksik. Gelir birazdan. Getirdim. Aa. Bu hanımefendi de kim? Pardon, ben yalnız öğrenciyim. Ha, sizin kardeşiniz mi? Yok. Benim kardeşim hocam. Elinize bebek de çok yakışmış. Ben bebek değilim be. Ufaklık. Evet. Şimdi sıra sıra bana kendinizi tanıtın. Başlayalım. Ben hocanız Murat. Kendinizi tanıtın bana. Benim ismim Ceren. Aferin. Ben Jale. Murat. Fırat.
Ben de sana. Şeyda. Adra. Abartım. Adrian. Tamam, ben de hocanız Fred. Şimdi. Evet, açın bakayım kitaplarınızı. Şöyle şimdi. Şeydacığım bir gelir misin? Fotom sanki. Şeydacığım hadi gel bakalım. Şu soruları tahtaya yazar mısın? <clears throat> Yazayım. Tamam. Buyurun hocam. Diyeyim. Lan. Mesaj geldi. Şeydacığım. Efendim. <clears throat> Ay tüh, yapamadım. Çocuklar, sınıf herhalde hayvan geldi. Ya şu mesajı bir okur musun bana? <clears throat> Ben okuyayım. Yok yok, Şeydacığım okusun. Bu size gelmişti hocam. Şeyda, Allah senin ağzına Şeyda şimdi. Benim artık. Ah yeter ya. Ne ikide bir. Kendi bir lafın olmuyor. Aa. Sana ne oluyor ya? Hayırdır? Adrian, Adrian. Ne yapıyorsun? Allah Allah. Adrian tamam dur. Havalara girme. Hah, nerede kalmıştık? Şeydacığım dersi sen hocam Şeyda'yla biz bir tuvalete gidelim bir işimiz. Ne yapıyorsun? Ya anlamıyorum. Ya. <gasps> Ay, tövbe bismillah. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Ay. Ne oldu ya? Çok korkmuşa benziyorsunuz. Yok bir şey.
Allah elimde kalacak ya. Heh. Şeydacığım ben bugün dersi senin anlatmanı istiyorum. Anlatayım hocam. Kızım ses gibi. Kızım yani dur. Düzgün ses çıkarsana. Evet değil mi ben kızım. Yok erkek Allah Allah. Anlat bakalım dersi o güzel sesinde. Bize bir şarkı okur musun? <coughs> Geberdi kız. İyi misin? <coughs> Ben iyiyim de hocam şey de iyi değil sanki. Ney? Neyse hadi çıkabilirsiniz. Şeydacığım benim de öğretmen odasına gelir misin? Beni kendine daha da iyi tanıtırsın. Ben yok gelmesin. Seni alayım. Kız bu seni yer yakında. <laughs> Aa neden bir kahve içerdik? Yok yok biz bu şu an ay biz zaten Şeyda'yla yeni kahve içtik. O yüzden hiç gerek yok gerçekten. Dur Şeyda'cığım. İyi tamam. Ne bakıyorsun lan sen orada? Adam korkar senden. Ama ne yapayım? Bu iyice kafaya taktı yeter ya yeter. Ben şimdi bak ben sana... <gasps> Adrian! Adrian nereye gidiyorsun? Adrian. Gel. Adrian ne yapıyorsun? Bu senin peşini bırakmıyor ki. Adrian tamam. Gerçekten bu sana kafayı takmış, ne yapacağız? Oturma düzenini değiştirin. Bence de. Abla benim uykum geldi. Ya kızım ya sen de zaten daha yeni uyandın, ne uykusu? Tamam. İşte uykusu gelmiş. Dursun. Acaba bu sefer de yine öyle yapacak mı? Hala yaparsa artık ben onunla... Şimdi bir şey diyeceğim. <sighs> Ben bakayım istersen bir... Sana zahmet bir... Şeyda abla. Gel bakalım ben üstümü değiştireceğim. Senin üstünü de değiştireyim, terlemişsin bak ablan öyle diyor. Allah. Ben bunları giyeceğim. Şöyle gel hadi değiştirelim. Şeyda açılmış şey. Ay, ay!
Çekil. Şeytacığım ama ne oldu? Yani ben sadece sana yardım ettim. Çekil. Çekil ya. Ama yani niye bir yanlış... Ay, çekil. Adrian. Adrian Sena. Adrian. Adrian Sena. Ne oluyor? Şeytan sesi. Ne yapıyorsun ya? Şeytan nerede? Bak ben seni öldürürüm. Ne yapıyorsun ya sen? Şeytan. <laughs> Sezon finali.